Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kayıt cihazlarımızda bazı modellerde video çıkışı bulunmamaktadır. Mesela alttaki XM yazılımlı bir cihaz, üsttekinde normal Hikvision'ın cihazı. Bu tip, yani Hikvision tipi cihazlarda genellikle video çıkışı bulunmaz. Video çıkışı dediğimiz ne? Şu görüntüyü, normal monitör görüntüsünü, evet, buradan aldığımız monitör görüntüsünü nasıl monitörde görebiliyorsak bazı cihazlarda, buradaki mesela bu tip video çıkışı olan cihazlarda video çıkışından uydu santral sistemine aktararak evdeki TV'lerden de bu görüntüyü alabilirsiniz. Bu video çıkışı olan cihazlarda bunu almak kolay. Buradan aldığınız bir uçla direkt santrale gidip santrale bir av cihazı bağlayarak bu görüntüsünün aynısını TV'nizin arama kısmından aratarak görüntüyü bulabilirsiniz. Ama üstteki Hikvision tipi cihazlarda buradaki TV çıkışı olmadığı için burada bir şekilde TV çıkışı yapmamız gerekir. Bunu nasıl yaparız? Burada yapacağımız tek bir işlem var zaten. Tek bir girişimiz HDMI girişi vardır. Bu HDMI girişinden çıkış yaparak bir dönüştürücü ile sistemi yukarıda santrale aktararak bu görüntüyü TV'nize seyredebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle bir aparatımız var. Bakın. Üzerinde de zaten yazıyor. Mini HDMI 2 abi, yani ses ve görüntüyü diyor aktarabilirsiniz diyor. Nedir bu? Şimdi cihaza HDMI girişi var. Yani nereden? HDMI girişinden HDMI girişine cihaza giriş yapıyorsunuz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Cihazın başına girişi var. Bakın. Şurada C ve B, S yazar. Bu sarı olan kısım görüntünün aktarımıdır. Yani buradan görüntü aktarımını cihaza girdiğiniz, yani HDMI'den girdiğiniz, cihazdan HDMI'ye girdiğiniz görüntüyü sarı uçtan santrale göndermek suretiyle görüntüyü santraldeki sisteme aktarıp TV'nize seyredebilirsiniz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi gösterelim. Bu ara cihaz. Şu tester'ı da televizyonumuz kabul edelim. Evet. Şimdi HDMI'mizi ne yapıyoruz? Buraya bağlıyoruz. Bağladık.
Diğer ucunda cihazımıza gireceğiz. Evet, cihaz ucuna HDMI girişimizi yaptık. Çevirici kutumuzun da HDMI girişine HDMI ucumuzu taktık. Geriye ne kalıyor? Görüntü ucundan santral ucuna gitme işi kalıyor. Ondan ben şöyle bir aparat yaptım. Bakın. Şu santrale giden uç düşünün. Şunu da cihaza girdiğimiz uç düşünün. Yani biz bunu buraya geçirdiğimiz zaman, evet, artık santral ucumuz hazır. Yani buradan santral ucumuz, yani şöyle bir uçla santrale aktarabiliriz. Bunu ben pratik olsun diye bu şekilde yaptım. Bunu niye? Ucuna zaten BNC bağlayacağım. Bu şekilde aktaracağım bunu. Veya bunu şöyle de düşünün. Yani şu uç, iki tane ucu var zaten. İki ucu var bunun. Görüntü ucunun. Buradan ek alıp direkt santrale de girebilirsiniz. Zaten santral ucu da ya bu uç olur ya da şöyle bir konnektör ucuyla da santral girişini aynı böyle onların da vidaları vardır. Vidalayarak santralin in girişi vardır. Orada zaten görürsünüz. Oraya bu ucu yerleştirebilirsiniz. Hatta onu da gösterelim burada yanımızda varsa. Evet, bunu da şöyle videonun üst kısmına bir görüntü atayım. Oradan seyredebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi ben bunu santrale gidiyormuş gibi düşüneceğim. Şöyle. Buradan da ne dedim? Şöyle geldim. Görüntümüzü buraya aktaracağız. Bakalım buradaki görüntüyü buraya verebilecek miyiz? Şimdi bağlantımızı yapalım. Evet. Tester cihazımıza geldik. Bunu genellikle kameracı arkadaşlar test etmek amacıyla kullanılır. Şimdi tester cihazımızın düğmesi açtığımız zaman bu görüntüyü aynı buraya vermesi lazım. Peki burada nedir? İşlemde bir hatırlatma da yapalım. Eğer görüntüyü vermezse, bakalım şu anda bakalım, açalım düğmemizi. Bakın vermeyecek. Sinyalde böyle bir titremeler oluyor, görüyorsunuz. Niye? Çünkü kutumuz beslemesini almadı. Bu cihazımızın da şöyle ufak bir kablosu var. Besleme kablosu. Bu da 5 volttur. Gerçi bunu ister bir adaptörden alabilir. İsterseniz ben size pratik olan bir şey söyleyeyim. Buradaki cihazınızın USB çıkışına da bu şekilde bağlayabilirsiniz. Evet. Yani bunu bağladığınız zaman Cihazınıza da bunu gelip buradan bakın power kısmı var. Buraya bağladığınız zaman artık görüntüyü alabilirsiniz. Evet. Voltajımızı da verdik. 5 voltumuzu gördüğünüz gibi Hikvision'ın USB çıkışından zaten iki çıkış vardır. Birini mouse için kullanırsınız. Birini de bu cihaz için kullanabilirsiniz. Buradan gidelim. Evet, geldik cihazımıza. Evet, görüyorsunuz. Cihazımıza aynı şekilde monitördeki görüntüyü aldırır. Evet, tekrar başa geliyorum. Dediğim gibi video çıkışı olmayan cihazlarda bunu bu şekilde bir tost cihaz diye diyorlar bunlara. Yani bir çevirici cihazla bu HDMI'yi AV'a çevirir. Bu bir tip bir cihazla görüntüyü bu şekilde burada almayı başarabilirsiniz. Hikvision niye bu tip şeyleri koymuyor? Çünkü Hikvision'lar biraz daha kalite cihaz olduğu için böyle diğer cihazın diğer cihazlarla birleştirilmesine pek izin vermiyor. Yani işini garanti alıyor ama mesela burada vatandaş buradan almış çıkışını. Ama Hikvision'da ne dedik? Olmadığı için HDMI çıkışından <clears throat> alıyoruz. Bakın. Şimdi diyelim ki sökelim HDMI'mizi. Bakın şöyle ikisini birden tutalım. Bakın. HDMI'yi çektiğim anda görüntü gitti. Evet, gördünüz. Her şey şu küçücük çevirici cihazında iş bitiyor. Yani ola ki özellikle bu kamera işiyle uğraşan arkadaşlara söylüyorum. Böyle bir görüntüyü müşteriniz ille de biz televizyondan, TV'den seyretmek istiyoruz derse ve sizin de video çıkışınız yoksa, buradaki gibi bir video çıkışınız yoksa tamamen HDMI çıkışından bir çıkış alarak bu görüntüyü sağlayabilirsiniz. Bunu sadece santrala değil, yani bu sistem gider. Bu sistem eski analog televizyonlarınızla bağlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Bu ucu kesip ucun olduğu yere aynı şu şekilde TV'nizin arkasına da bağlayabilirsiniz. Yani diyelim ki bunu bir bağ eviniz, köy eviniz var. Ben aynı zamanda HDMI video çıkışım yok ama ben TV'den de seyretmek istiyorum. Yani şöyle bir monitörden seyretmek istiyorum derseniz de bu şekilde hem VGA çıkışından hem HDMI çıkışından da bunu yapabilirsin. Diyelim ki yeni bir TV'niz var. HDMI çıkışı TV'niz var. Hiç böyle bir aparata gerek yok. Çeviriciye falan. Yeni bir sistem. Direkt HDMI çıkışından HDMI çıkışından TV'nizin HDMI çıkışına girerek böyle bir sistemi çok rahat aktarabilirsiniz. Şöyle parçamızı sökelim. Görüyorsunuz. Burada bir düğmesi var, onu da göstereyim. PAL veya NTSC, her iki kısımda da düğmeyi iteklerseniz de görüntüyü alırsınız. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Video çıkışını çok rahat seyredebilirsiniz. <clears throat> Evet arkadaşlar, cihazın çıkış sistemi bu. Yine bu aktarım sistemleriyle alakalı bir kafanıza takılan soru olursa videonun altına sorabilirsiniz. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım. Hepinize kolay gelsin.